Merhaba, bu hafta 18-24 Mart Balık Burcu'nun hala etkisi altında başlıyoruz haftaya. Ancak haftanın ardından hemen pazartesi günü 25 Mart'ta Terazi Burcu'nda bir ay tutulması yaşanacak. Bu hem geçmişteki bizim değersizlik hislerimizle yüzleşmemizi sağlayacak hem de bu duygulardan dönüşümle geçmeyi teşvik edecek önemli bir etken olacak hayatımızda. Haftayı bu süreçle geçireceğiz ve hafta boyunca duygusal ve ruhsal derinliklere dalarken içsel yaralarımızı iyileştirmeye yönelik bizim için de bir süreç başlayacak artık. Merkür ve Şiron'un kavuşumu geçmiş acılarımızı böyle tekrardan bir gözden geçirmemizi ve onları iyileştirme yolunda adımlar atmamızı elbette ki bizlere sağlayacak. 25 Mart'taki ay tutulması ise kişisel gelişimden finansal konulara, ilişkilerden maneviyata kadar hayatımızın pek çok alanında çok önemli değişiklikler getirecek. Bu dönem iç dünyamızla ve çevremizle olan bağlarımızı yeniden değerlendirme fırsatı bizlere sunacak. Kısaca bu hafta kendimizi böyle daha iyi anlama ve hayatımızı daha tatmin edici bir yönde ilerletme şansı bizlere sunuyor olacak. 18-24 Mart haftası Başak Burçları ve yükselen Başaklar için astrolojik açıdan gerçekten çok yoğun bir dönem olacak. Bu hafta tabii ki pazartesi günü 25 Mart'ta da Terazi Burcu'nda 5 derecede bir ay tutulması olacak ki özellikle bu da maddi konularda sizler için çok önemli gelişmelere işaret ediyor olacak. İkinci evinizde meydana gelecek bir tutulmadan bahsediyorum. Belki de uzun zamandan beri böyle beklediğiniz finansal konuların, borçların ödenmesi veya alacakların tahsil edilmesi gibi meselelerin artık kavuşmasına adım atacağınız bir haftadan bahsediyorum. Gelir ve giderler arasındaki dengenin sağlanması çok önemli. Farklı kazanç kaynaklarından gelir elde etme yollarında bulunması mümkün olabilir. Yeteneklerinizi keşfetmeye başlayacağınız bir haftadan yine bahsediyorum. Aynı zamanda tutulma, yatırımlar, ev alımı, araba alımı gibi maddi değerler ve belki de birikimlerinizle ilgili konuları da gündeminize taşıyacak gibi duruyor. 8. evinizi etkileyen bir tutulma var tabii ki. Bu da miras, nafaka, tazminat ve ortak gelirlerle ilgili konularda çok önemli gelişmeler hayatınıza getirebilir. Aynı zamanda eşin maddi durumu veya çalışmadan elde edilen gelirler gibi konularda bu dönemde çok ön plana çıkacak gibi. Başak Burçları için aynı zamanda tutulma, gelir ve giderler arasındaki dengeyi yeniden gözden geçirmenizi evet sağlayacak. Maddi kaynaklarınızı çok daha verimli kullanma ve hayatınızdan çıkarmanız gereken böyle Ekstra maddi faktörler varsa bunları da şöyle bir belirleyeceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Şimdi bu süreçte kadersel yol ayrımları, önemli mali kararlar gündeme sizler için gelebilir. Tabii tutulmanın etkisi ve tutulmanın yöneticisi Venüs'ün Satürn'e kavuşumu sizin 7. evinizde olacak ki bu da biraz ilişkilerde soğukluk, mesafe, ihtiyaçların belki karşılanmaması, maddi konularda birazcık zorluklara işaret edebilir. Bazı Başak Burçları için bu durum ayrılıkları ve boşanmaları da tetikleyebilir. Diğerleri için de belki yeni tanışmalar, evlilikler veya ortaklıklar gibi olumlu gelişmeleri de beraberinde getirebilir. Tabii ki bunlar hep bireysel kendi haritalarınıza göre değişkenlik gösterecektir. Bunlar bizim burada sunduğumuz hep genel etkiler. Tutulmanın etkilerini bireysel ve astrolojik haritalara göre farklılık gösterebileceğini hiçbir zaman için aklınızdan onun için çıkartmayın. Uzun vadeli sonuçlar doğuracak bu tutulma. Özellikle sizlerin maddi kararlar ve ilişkiler konusunda çok fazlasıyla dikkatli olması gerekiyor sevgili Başaklar. Tutulmanın etkisi zaten tutulmaya hattına girdik ama bu hafta artık çok daha hissedilir bir derecede olacak ve tabii ki Venüs'ün Satürn'e kavuşumunun getirdiği kısıtlamalar aslında size bir uyanış ve tekrar her şeyi bir değerlendirme fırsatı sunacak. Maddi ve manevi değerlerin tekrardan gözden geçirilmesi, hayatınızdan çıkarılması gerekenleri çıkarmanız için gerçekten çok uygun bir zaman bu hafta. Sonuç olarak şöyle bir toparlayacak olursam 18-24 Mart haftası sizler için önemli mali kararlar verme zamanı. İlişkilerdeki dönüşümler başlayacak ve kişisel değerlendirme süreçleriniz ön plana çıktığı bir haftadan bahsediyorum. Ve tabii ki tutulmanın etkileri çok fazla olacak. Önümüzdeki aylara kadar da devam edecek tabii ki. Buradaki alınacak kararlar, atılacak adımların da çok uzun vade etkilerinin olacağını da söylemek istiyorum. Bu hafta gökyüzü bizlere evet birçok mesaj veriyor. Önemli olan tabii ki hepsini bu mesajların doğru okuyup hayatımıza çok uygun bir şekilde uygulamak. Bu her şeyden çok daha önemli. Unutmayın ki her yeni gün evrenin aslında bize sunduğu eşsiz bir hediye. Bunu hiçbir zaman için aklımızdan çıkarmayalım. Ve gelecek hafta yine burada, yine gökyüzü olayları ve belki de daha fazla astrolojik yorumla buluşacağız. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sevgiyle ve ışıkla kalın.